Bir yerden girmişler de şimdi söyleyemiyor.
Al al çek ya çek.
Aziz itfaiye geldi Aziz. İtfaiye geldi, bekle bak, sakin ol.
Ya geldi geldi, tamam yapacağız şimdi. Ha.
Fotoğraf atıyorum size.
Ne? Tamam. Ha bekle, geliyorlar, bekle.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Alo. Şu anda geldi abi, uğraşma.
Ben alabiliyorum.
Oo!
Aziz!
Aziz!
Gel!
Gel buraya gel.
Ramazan'ı şeyi getirsene.
Allah
Merdiveni getirsene.
Dur ben de varım yani.
Merdiven varmış Ramazan. Getirme.
Var mı onlardan?
Tamam biz gittik.
Aziz! Aziz!
Kenara, kenara git.
Aziz!
Ya şeyler var ya, taş kapaklar var ya. Bazılarında taş kapaklar var. Oradan giriyorlar.
Mi çektin Allah'ın peygamberi aşkına ya.
Çekmiyor seni, çekmiyor. Kenara çek.
Yoldaki taş kapaklardan da giriyorlar. Çok tek geliyoruz öyle de oradan.
Aziz!
Gel çek lan gel.
Çekmiyor, çekmiyor, çık.
Çık hadi çık.
Çık, çekmiyor kimse seni. Arkadaşı varsa onları da çağır orada. Bir daha gelmesin kimse.
Gel gel çek bak gel. Nasıl?
Çık çık.
Gel çek gel gel.
Çık.
Çek çek.
Hadi bunca insan seni bekliyor. Gel abi. Sen yaptığı şeye bakmıyor. Bir de çek çek diyor.
Hadi kardeşim hızlı çıkarsan kimse seni çekmez hadi.
Gel buradan gel, benden hızlı kal gel.
Sağ tarafa adam var. Sağ tarafa. Tamam çık.
Adam var mı bak gel.
Öbür şerefsiz kaçtı gitti.
Tamam, dur burada.
Aziz geçmiş olsun. Neden girdin içeriye? Geçmiş olsun.
Sağ ol abi, uyuşturucu kullandığım için abi.
Uyuşturucu mu kullandın?
Uyuşturucu bağımlısı olduğum için.
Nasıl girdin oraya? Nasıl girdin?
Uyuşturucu bağımlısı insan her yere girer.
Ne için girdin sen buraya?
Abi ben 2 gündür ilaç kullanıyorum. 3. gün iliklerimin arasına dayanamadım. Geleyim dedim. Otobüste arkadaşımı gördüm.
Tamam.
Anladın mı?
Tamam.
O da
Uyuşturucu içmeye girdiniz buraya. İçmediniz mi?
İçmeye geliyormuş.
Tamam.
O şerefsiz girdi bir yerden.
Tamam.
Ben de onun arkasından girdim.
İçmek için girdiniz. Niyetiniz oydu, kayboldun içeri. Doğru mu? Arkadaşın nerede senin?
Gitti.
Gitti.
Yok.
Abi bu uyuşturucu
Peki senden başka kim vardı orada giden?
He?
Kaç kişi gidebildiniz? Bu yolu kaç gündür kullanıyorsunuz?
He?
Bu yolu kaç gündür kullanıyorsunuz?
Daha ilk defa girdim ben buraya.
İlk defa girdim. Öbürleri?
O arkadaşın sayesinde.
Haber verdi bunu.
O arkadaşın sayesinde. Ama o arkadaş.
He.
Buraya girmeden nasıl yazılıyor?
Teşebbüs diye yazılabilir, tamam mı? Karantina kurallarına uymamaktan. O ceza sıkıntı değil.
Teşebbüs diye 3 milyar mı yazılıyor?
Bir de savcılığa çıkacaksın sen şimdi.
Aynen aynen.
Abi.
Bir anahtar getireceğim abi arabada.
İtfaiye geldi, bekle bak, sakin ol.
Abi.
Alabilir misin?
Kimlik kayıp.
Hayır abi.
Zor çıkarttık onu oradan. Şu kimliği tut bakalım oradan.
Ha?
Tamam tamam aldık.
Dostum bunun somunu komple çık.
Görebiliyor musun o tarafı sen?
Kapağı açmış gibi. Abi ne diyorum sana? 3 adım önümü göremiyorum. 3 adım, 3 adım.
Sen işte hangi taraftan girdin? Buraya nasıl geldin göremiyorsun da?
Ne bileyim döndü ki ben. Vallahi ne bileyim döndü ya.
Sen madde kullandın mı?
Yo. Diyorum ya 2 gündür krizdeyim. İliklerim ağrıyor, bugün dayanamadım geldim.
Sen köyden gelmiyorsun değil mi? Diğer taraftan geliyorsun.
Aynı evden geliyorum.
O girişi tutmanız lazım.
Şu anahtarlardan var ya, bir de verseğin çok güzel olacak aslında da.
İtfaiye aslında olması lazım. Doğru.
Sanayide onu şey yapıyorlar ya, yapıyorlar.
Yeşildere Mahallesi'nin karantinada olmasından dolayı uyuşturucu krizine giren bir genç yaklaşık 300 metre mesafedeki karantina bölgesine girmek için işte bu ASAT'a ait yağmur suyunun geçtiği kanalı kullandı.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında Antalya'nın Gebizli ve Yeşildere mahalleleri karantina altına alındı. Bu bölge uyuşturucu temin edilen bölge olarak biliniyor. Uyuşturucu bağımlıları ise karantina bölgesine girebilmek için her türlü yöntemi kullanıyor. İşte bu yöntemlerden birisi ise uyuşturucu madde bağımlısı Asat'ın yağmur suyu rögar kapağında sıkışıp kaldı. Nereden girdiği belli olmadığı halde burada sıkıştığını duyan vatandaşlar son olarak itfaiye, polis ve ASAT ekiplerine haber vererek uyuşturucu bağımlısı kişinin buradan çıkmasını sağladı.